Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Babama bir tane P C X aldım. Onu bugün memlekete götüreceğim. Hem memlekete götürürken de P C X ile uzun yol videosu çekeyim size gece dedim. Gece vakti düşük C C ile uzun yol nasıl yapılır? Onu göstereyim dedim. Hem de videoya başlamadan motoru çalıştırayım, yağlaması tamamlasın dedim. Şu X-Max benim. Bu P C X de benim. Babamın, bu P C X babamın da, bu eski videolarımı izleyenler bilir. Bu ben kuryelik yapıyorum bu motorla. Babamdan motorunu almış bulundum ben kuryelik yapmak için. Babama da <sighs> babam da motorsuz kalmıştı. Rabbim nasip etti, denk geldi. Bu motoru aldım. Bunu da babama vereyim. Evet, yola çıkalım. Evet arkadaşlar, çıktık yola. Düşük C C motorla gece uzun yol yapmak bu arada kesinlikle tavsiye ettiğim bir şey değil. Ee, uzun yol yapmak tavsiye ettiğim bir şey değil. Gece yolculuğu zaten ekstra ekstra tavsiye edilmemesi gereken bir şey. Düşük C C motorla uzun yol yapılmaz arkadaşlar. Bir motoru üretim amacının dışında kullanırsan o motorun tehlikesi artar abi. Şimdi mesela nasıl bir racing motorla cross yapamazsan, daha tehlikeli olacaksa, bir scooter'la da abi uzun yol yapamazsın. Bu motor şehir içi için üretilmiş bir motor. Tabii ben yapıyorum bu arada. Mecbur kalıyorum. Mesela aynı bunun gibi. Yani bunu benim babama götürmem lazım arkadaş. Ne yapayım şimdi? <laughs> Yani o yüzden tehlikeli de olsa dikkatli bir şekilde gideceğiz. Rabbim kaza bela vermesin. Dediğim gibi babamı aldım. Babamın altından diğer motor almıştım. Babam o motorla işe gidip geliyordu. Babam benim polis emeklisi. Emekli oldu ama gene de çalışıyor işte. Altından motorunu alınca da çok olmadı. Bunu da alalı üç dört gün oldu. Bir türlü fırsat bulamamıştım. Bugün de işten çıkınca gideyim artık dedim yani. Götüreyim dedim motorunu. Yorgunum ama yapacak da bir şey yok, götüreyim. Ağız tadıyla binsin inşallah. Tabii ne kadar motor alırsam alayım mutlu edemedim. Motoru alırken böyle fotoğrafını attım. Baba dedim sana motor aldım dedim. Hayırdır oğlum falan demiş. Aradım dedim motor aldım sana. iki bin sekiz yüz kilometrede motor bu arada arkadaşlar. Sıfıra yakın. Zaten sahibi de bir tane rentekar işi yapan, işine gidip gelen bir adammış. Ya dedi onu alacağına dedi sıfır alaydın falan dedi. <laughs> Mutlu olmadı yani de. Neyse artık yani canı sağ olsun. Aldık. Şimdi düşük C C ile abi uzun yol neden tehlikeli? Şimdi bu böyle bir kural var mı bu arada bilmiyorum ama benim yıllardır motosikletten tecrübem arkadaşlar. Bir trafik abi elli ile akıyorsa sen o trafikte elli beş ile gitmek zorundasın. seksen ile akıyorsa seksen beş doksan ile gitmek zorundasın. Bir motor olduğu yerde durmaz arkadaşlar. Olduğun yerde durursan risk artar. Mesela şu giden siyah araba var ya. Abi ben bunun hemen göstermeli yapalım. Ben bunun arkasına geçtim. Abi sürekli bu şekilde gidemezsin abi. Bu risk.
Zaten ya sağına ya soluna geçeceğim. Bir araba kesinlikle ortalanmaz arkadaşlar. Ee, o ani bir şeyde, çünkü o araba bir çukuru ortalar mesela araba giderken ya da ani fren yaptığında, mesela ani fren yaptı abi benim sağa kaçacak yerim var yani, anladın mı? Tam ortalanmaz araba hiçbir şey, hiçbir zaman. Ama hep öyle arkasında da gidilmez. Bir trafik akarken sen sürekli trafiğin akış hızının bir tık üstünde gide-, gitmen gerekiyor. Bunu da uzun yolda scooter'la başaramazsın. Ki özellikle bizim Türkiye'de otobanlar hariç genelde şehirler arası yollar iki şeritli yollar olduğu için sen atıyorum zaten sağ şeritten gidiyorsun seksenle. E abi arkadan adam doksanla yüzle geliyor. E adam seni sollamak için sol şeride çıkması gerekiyor. E onun arkasından adam yüz elli yüz altmışla geliyor belki. Sen hem kendini riske atıyorsun hem trafiği riske atıyorsun. Bir de yavaş gittiğin için bizim insanlarımız biraz şey, ee, hiperaktif. Hiperaktif denmez ona da. Ne işte aceleci yani. Aceleci olduğu için seni sıkıştıranı falan oluyor. O oluyor, bu oluyor. Düşük C C motorla uzun yol tehlikeli. Gece bir tık daha tehlikeli. Şu an mesela daha İzmir'den çıkmadım. İzmir'den çıkmadığım için yollar gözüküyor ama şehirler arası yollarda böyle ışıklandırma çok olmadığı için yolu da görmüyorsun. Yani sadece bu on on beş metrelik önünü görüyorsun. Daha ileride bir şey görmediğin için ona göre hareket de edemiyorsun. Kısaca çok tavsiye edilmez ama işte mesela ya dezavantajı çok fazla. Avantajı ne var abi? Ha bak serin serin gidiyor. Yani bunu öğlenin on ikisinde, ikisinde, üçünde çıkaydın eğer alev alırdın, alev. Yani her yerinden ter çıkardı. Akşam da bu güzelliği var işte, böyle serin serin gitme olayı var yani. Evet arkadaşlar, İzmir'den çıktım. Gidiyoruz. Hani dedim ya gece yolculuk bir tık tehlikeliydi. İşte mesela bu tip yollarda böyle. Gene önümde arabalar gittiği için onların farlarından yolları şey yapabiliyorum ama mesela önümdeki arabalar olmasa görebileceğim mesafe maksimum on beş yirmi metre. O yüzden tehlikeli yani. Abi ekipman olayı var. Mesela şimdi <laughs> herkes yazıyor bu arada. Bu arada çok güzel yorumlar geliyor. Teşekkür ederim yorumlar için. Abi muhabbetin sohbetin çok sarıyor diyen, diye yazan çok. Teşekkürler. Şimdi ekipman konusunda abi X-Max'te ben uzun yolculuk yaptım. Mesela X-Max'te herkes şey yazmış. Ya niye eldiveni yok o kadar yol. Şimdi mesela bunu yazan adamların ben iyi niyetli olduğunu düşünmüyorum. Bak işlerinde bir tane adam vardı. Şey yazmış. Kardeş demiş o kadar uzun kilometre eldivensiz gidersen ellerin demiş çok yanar. Dikkat et. Mesela bu inanılmaz güzel bir yorum. Çok teşekkür ederim o yorumu yapan abi. Belki videonun bu kısmını izliyordur. Mesela inanılmaz yapıcı bir yorum ve bu adamın yaptığı bu yorumu ben o dönüş yolunda fazlasıyla hissettim abi. Benim ellerim cayır cayır yandı, kapkara oldu ellerim yani. Ama kimisi de şey yazmış. İşte demiş eldiven giymemenin bir bahanesi olabilir. Oğlum hayırdır lan?
Ve kardeş yani o kadar sizi ilgilendirmez o kadar. Nasihatini edebilirsin. Kardeşim düşersen ellerin sıkıntı olabilir falan gibi nasihat et. Ama ben abi vatan hainliği yapmışım gibi tepkiler çok veriyorlar. O tip tepkiler vermeyin arkadaşlar. Yani gerek yok bu kadarını. Yapıcı eleştiri yapabilirsiniz. Ama o tip konulara çok girmeyin sizden ricam. Şu an mesela eldiven ekipman niye giymiyorsun? Ya giymem gerekiyor tamam ama giymiyorum abi ya, ne yapacağız şimdi giymiyorsak? Ne dövüşelim yani giymiyorum diye eldiveni ekipmanı. Böyle serin serin ben zaten kuryeyim. Akşama kadar kırk beş derecenin altında cayır cayır yanmışım. Akşam vakti böyle serin serin rüzgar vursun diye böyle gidiyorum. Bunun tercihi bana kalmış. Yani o tip yorumlar rica ediyorum yapmayın. <laughs> Lütfen yani. Bu arada oğlum X-Max'in var, bir P C X'in var. X-Max'ini neden babana vermedin diyebilirsiniz. Arkadaşlar ben X-Max'i babama verdim. Babam ilk gördüğünde hatta X-Max'i çok beğenmişti. Bak işte ha bu arada. Bak tır beni solladı. Mesela k-, düşük C C motorla uzun yol neden tehlikeli diyoruz ya. Bu arada ben dörtlerimi yakayım. Bu tip böyle yolculuklarda düşük C C motorla dörtlülerinizi yakın arkadaşlar. Görünürlüğünüz biraz da artsın. Ama ben şu an yokuş çıkıyorum. Sıksam biraz daha altmış beş yetmişe de çıkar bu ama motoru hem sıkmak istemiyorum. Bu motorun olağan çıkış hızı bu. altmış altmış beş arası. Ee, mesela tehlikeli oluyor. O tır seksen seksen beşe çıkıyor orayı. E, beni sollamak için orta şeride fırlıyor. O sırada arkadan bir tane süratli araba geliyor olsa sıkıntı olur. Düşük C C motorda tehlikeli olmasının uzun yolda sebebi bu. Bazen motorda, bazen değil. Birçok zaman bu böyledir. Bunu tecrübelerime dayanarak rahatlıkla söyleyebilirim. Motorda fren yapmak değil, gaz açmak hayat kurtarır arkadaşlar. Tehlikesi orada yani. Ekipman olayı öyle. X-Max olayında da babam işte çok beğenmişti motoru. Ee, ben babama bıraktım ama babam süremedi motoru. Benim babam polis emeklisi, elli küsur yaşında olan bir adam. Emekli olduğu halde çalışıyor. İşe gidip geliyordu motorla. P C X'i altından alınca da ben de kendim X-Max alınca X-Max'i verdim ama e, çok binemedi. Hem tedirgin oldu hem de babamın ehliyeti yok. Bir de çok aşırı kork. Ben meslektaşından bu kadar korkan başka bir insan tanımadım zaten. <laughs> Çekinen daha doğrusu, korkan demeyeyim. Korkan, korkmak yanlış olur. Çekinen. O yüzden de binmedi. Bir ay oldu, iki ay oldu. Anam diyor ki oğlum babam motora binmiyor, evin altında yatıyor deyince dedim ben X-Max alayım, ben onunla gezerim falan diyerek X-Max aldım. Sonra da içim rahat etmedi, dedim ben buna bir tane P C X alayım. Öyle aldım yani. Abi, e, P C X'te yolculuk, e, ilk defa yaptığım bir yolculuk değil. P C X'te uzun yol videosu kanalda var. Güzel yani şöyle, e, yetmiş ile seksen ile doksan ile gitmek uzun yolda sizi sıkmıyorsa abi P C X'te uzun yol yapılabilir. Bunu tabii tehlikelerini, e, şeyin konuşmanın dışında bırakarak söylüyorum bunları.
Yapabilirsiniz. Abi böyle. Abi ben yetmişle her yere giderim diyorsan abi, canı sıkılmaz diyorsan bunu al, bununla zaten Çin'e bile giden var. Diyor öyle adam Çin'e gitmiş geçen gördüm. Bununla da Türkiye'nin öteki ucuna gidersin. Ne de olsa su soğutmalı bir motor yani. Gidilir. Bu motor yeni P C X. Benim P C X'im eski. Benim, benim P C X'im yüz ellilik. Onunla bunun arasında oturduğumda hissettiğim ilk şey abi bir, bunda mesela konfor sele olduğu halde selenin rahatsızlığı. Eski P C X'lerin selesi daha rahat. Bunun selesi o kadar rahat değil benimki kadar. Bir de sele bir tık yüksek. Tam yükseklik ölçülerini bilmiyorum eski P C X ile bunun arasındaki. Ama benim P C X'e bindiğimde ben motora böyle gömülmüş gibi hissederken bunda böyle üstü oturuyorum hissiyatı var. Motorun üstünde gidiyorum gibi hissediyorum. Ama genel olarak bildiğimiz P C X, yani titreşim yok, bacaklarını rahat rahat uzat. Gayet güzel güzel gidiyorum yani. İyi akşamlar abi. Buyur abi. Sağ ol abi. Evet. Burada ehliyetini kaptıran çok oluyor abi. Burada hep alkol testi yapıyorlar. Ben bak o kadar çevirmeye girdim şimdiye kadar. Şehirler arasında da. Ben ilk defa bir motorcuya alkol testi yapıldığını görüyorum. Burada yapıyorlar yani, benim akrabalar falan burada ehliyetini çok kaptırdı. Alkollü motor sürmeyin dememe <laughs> gerek yok zaten. <laughs> Onu da yapmayın abi. Ben size daha önce anlattım mı bilmiyorum. Ee, İzmir'in en iyi iki tane motorcusu alkollüyken öldüler. Buradan çok şey çıkartılabilir, çok ders çıkartılabilir. İşte alkollü motor sürmeyin, kendinize çok güvenmeyin gibi. Abi bu motora biniyorsan şunun bilincinde olarak bineceksin. Abi bu işin en iyileri toprağın altında. En iyisi diye biri yok. Yani her zaman senden bir iyisi var. Ve sen bu işten böyle para kazanan, hayatını idame ettiren bir insan değilsin. O yüzden motorunu sürerken o bilinçle sür. Kimseyle sidik yarıştırma.
O bak iki tane adam, isimlerini tam olarak hatırlamıyorum. İzmirli olanlar ve motora binen insanlar ve yaşı otuzun üstünde olan adamlar onları kesin olarak tanıyordur. Çünkü ne zaman oldu bu olay? Aşağı yukarı iki bin on dörtte falan oldu tahmin ediyorum. Bu İzmir'in çevre yolunda oldu. İkisi de kamyonu solluyorlar. Ee, biri sağından solluyor, biri solundan solluyor. Ondan sonra kamyonun ortası önünde birleşiyorlar. Hatta bunu bana, e, olay yerine giden taksici bir abi, benim komşum, o anlatmıştı. Halil dedi kamyoncuya dedi inme inmişti dedi gördüğü manzara karşısında. Biz dedi yaklaşık bir buçuk saat boyunca dedi adamı kendilerime getirip konuşturmaya çalıştık dedi. Ee, paramparça olmuşlar arkadaşlar. Hatta arkasında birinin de bayan varmış. Üç kişi, e, çok parçalanmışlar yani, öyle söyleyeyim. Ve bu adamlar yani şöyle söylüyorlar. Ben o adamlarla hiç motosiklet sürmedim. Viraj yatıp arkasını dönüp virajda arkasındakilere böyle el hareketi yapan, hadi gelin gelin yapan o kadar. Zaten biri profesyonel yarışçı, diğeri de amatör yarışçı diye biliyorum. Ve alkol muhabbetine artık kafalar şey herhalde. Biri o bana yol verir, o bana yol verir diye düşünerek ikisi de kamyonun önünde buluşuyorlar. O yüzden hem alkollü motosiklet binmeyin abi, hem de kendinize bu konuda tabii ki güven çok önemli. Motosiklet öyle bir şeydir ki korkarsan ölürsün abi motorda. Korkmayın demiyorum. Ee, hani korkun demiyorum, özür dilerim. Ama şey yapmayın. Yani bilincinde olun bazı şeylerin. Neye bindiğinizi, ne yaptığınızı bilin yani. Polis bana alkol kontrol yapmışken bunu da anlatayım. Hatta yorumlarda bu anlattığım şahısları tanıyan varsa isimlerini de yazabilir. Herkes tanıyor ya, benim tanı-, tanımayan yok. Yaşı büyük olup da motosiklet binen İzmir'de. Herkes biliyor onları. Bu arada abi P C X'in farlar, farlar çok güzel abi. Yani benim P C X'imden daha güzel. Benim P C X'im iki bin on altı model yüz ellilik olan. Onun da farları led, bunun da farları led. Bunun farları çok daha güzel ve inanılmaz geniş aydınlatıyor. Hele uzunlarını yakayım. Öh! Güzel ama bir var mı selektör? Karanlıkta da görmüyorum. Yok. Ee, selektör olsaymış iyiymiş yani bugün. T V S'nin dahi bütün modellerinde selektör var Honda. Yani şuna bir selektör koy abi. İkincisi P C X'te şu olay yani. Abi şu kornanın yukarıda sinyalin aşağıda olma olayı. Benim elim alıştı gari de. Abi buna alışması biraz zaman alıyor. Hele buna alıştıktan sonra başka bir motora binince sinyal vereceğine kornaya basıyorsun. Kornaya basacağına sinyal veriyorsun gibi şeyler yaşanıyor. Bu P C X bundan vazgeçmiyor yıllardır. Şundan vazgeçip şunların bir yerini değiştirse daha güzel olur. Her motorda kornanın olduğu yerde sinyal var P C X'te. Sinyalin olduğu yerde de korna var arkadaşlar. Binenler biliyordur. Bu arada Manisa'nın çevre yolundayım.
Evet, bakıyorum ortalama iki litre yakıyormuş. Ortalama yakıtımı gösteriyor. Ee, ortalama yetmiş yetmiş beşe gidiyorum zaten. Gayet iyi bu arada iki litre yani. Abi P C X zaten şey, yani bizim ülkemizin çeyrek altını, ne piyasası biter ne her zaman üstüne değer koyar zaten, o şey olmuyor, hiçbir zaman değerini kaybetmiyor. Güzel bir motor. Tek eksi yanı abi, ya bu Honda'larda genel olarak böyle, yani bütün motorlarında böyle, birkaç model hariç, Afrika Twin tarzı motorları hariç. E, son en son yenilerinde de gari artık hariç, eskiden de öyleydi. Abi mesela bin R R alıyordun. Anladın mı? Elektronik olarak diğer bütün markaların binliklerinden daha şeydi yani, hani altın elbiseli adam bir lafı var ya, Japon'un Tofaşı. Gerçekten Honda Japon'un Tofaşı gibi davranıyordu. Son bir iki üç seneye kadar, iki üç senedir bunu yüksek C C'lerinde düzeltti ama düşük C C'lerinde hala değil. Abi bunda elektronik olarak hiçbir şey yok. Yani bugün Aurora dahi, para verip almayacağım motor dahi motoruna çekiş kontrol koyuyor. Buna da bir onu da koy ya bir çekiş kontrol yani. yüz elli bin liraya yüz yirmi beşlik motor satıyorum be kardeş. Koy yani bunu. Elektronik olarak şey kötü. Ama abi alayım ben uzun yıllar sorunsuz sıkıntısız bineyim, ben zaten çekiş kontrolü ne yapacağım, viraj mı yatacaksın yüz yirmi beşlik skuterla diyorsanız, ki ama öyle dememenizi tavsiye ederim çünkü lazım olduğu yerler oluyor. O kafadaysanız çok da önemli değil Honda yani. Bu arada abi amortisör, bak tam şu an sert bir yerden geçtim. Abi P C X'in amortisörü çok kötü ya. Neden böyle? Yani benim eski P C X'te böyle uçan halı gibi giderken bununla böyle geçtiğin şeyleri hissediyor olman bir tık üzücü. Belki böyle eski model P C X, yeni model P C X karşılaştırması yapabilirim. Abi tanıtım videoları çok izlenmiyor çünkü bu işi çok kaliteli yapan insanlar var. Birçok motosiklet kanalı var. Ben motosiklet tanıtımlarımı o kadar kaliteli yapamıyorum. Size uzaktan çekim yapmak isterim ama abi yaka mikrofonu alacaksın, işte tripod alacaksın, o bu alacaksın derken maliyet çok yükseliyor. Ee, bir de ya ben yapmak istiyorum aslında bu işi profesyonel bir şekilde. Yapabileceğimi de düşünüyorum ama daha tam o toplara giremiyorum. Zaten kanalımda motosiklet inceleme videoları da çok izlenmiyor. En çok izlenenler yol videoları, kuryelik para videoları. İnsanlar <laughs> parayı seviyor yani. Tabii sevmeyen yok da. Ne kadar kazandığım videoları çok izleniyor. Onun dışında uzun yol videoları çok izleniyor. Tanıtım videoları çok izlenmiyor ama dediğim gibi eski P C X, yeni P C X karşılaştırmasını da çekebilirim yani.
Evet. Normalde P C X uzun yolculuk zevkli abi. Böyle tatlı tatlı gidiyorsun. Bir de hava, hava serin ya, böyle güzel güzel. Hele bir de interkomu falan varsa interkomdan da böyle. Ben mesela genelde ne dinlerim abi? Cavit Pancar'ı mesela çok izlerim ben. İzlerim dedim, böyle yolculuk esnasında açarım Cavit Pancar'ı. Onu mesela çok dinliyorum, onun kanalını. Ya da böyle merak ettiğin şurada bir telefon tutucu olsa olursa görüntülü şekilde de interkomunu açacaksın abi. Böyle tatlı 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 yolculuğunu yapacaksın yetmiş yetmiş beşle. O zaman güzel. Tabii ben şu an işten, e, çıktığım için bir tık bir yorgunluk var. Abi varayım da babama motorunu vereyim hissiyatıyla gidiyorum. O yüzden çok keyifli geçmiyor benim için yolculuk. Abi bu arada az önce altın elbiseli adamın muhabbetini yaptım ya, e, Honda Japon'un Tofaş dediği konusunu. Altın elbiseli adamla alakalı belki klişe olacak ama, e, bana motoru sevdiren adamdır. Yani bunu da böyle muhabbet olsun, laf olsun diye söylemiyorum. Gerçekten bana motoru sevdiren adam odur. on yedi yaşında bile lise son sınıftayken böyle kitabı yan çevirip, e, kitabı böyle açıp kapağına telefonu dayayıp o Y Z F yüz yirmi beş videosu var ya, belki yirmi kere izlemişimdir. Her videosunu defalarca izledim. Hala daha izlerim. Ee, o G S X R bin videosu vardır mesela. Hala da açıp izlerim yani. Artık o kanala video yüklenmediği için bu konuda o kanalla alakalı da neden, e, yakınları video yüklemiyor bu konuyla alakalı bilmiyorum. Yükleseler güzel olur. Artık video yüklenmediği için önerilenler de çıkmaz. Özellikle girip hala da böyle ara ara videolarını izlerim. Motosiklet camiasına kattığı değer kesinlikle tartışılmaz. Ee, onunla, onun gibi bir adamın geleceğini de çok zannetmiyorum ben. Yani motosikletle alakalı yeri doldurulmayacak olan biriydi. Bana da kattığı şeyler çok fazladır bu konuda. Hatta şey, ee, bak şeyi anlatayım size. O öldüğü gün zaten gece saatlerinde vefat ediyor bildiğim kadarıyla. Ee, şey oldu. Ben sabah kalktım abi. Ben telefonda uyan Batuhan abi diye bir tanıdığım var. Sevdiğim bir motorcu abi, Muğla'da kendisi. O aradı beni. Ben böyle kalktım. Halil dedi, altın elbiseli adam dedi, gece dedi kaza geçirmiş. E dedim, ölmüş dedi. Aha dedim, o böyle bak o anı hala unutmuyorum abi, şok oldum. Şey düşündüm ilk başta zaten. Ee, dedim ki ölmemiştir. Hani bir böyle mesela e, kıymetli bir insan bir kaza ya da bir şey geçirdiğinde hemen böyle bir hengame olur, işte bir şey oldu, öldü falan gibi haberler çıkar ya. Dedim belki ölmemiştir abi. Girdim sosyal medyaya bir baktım, vefat etti şeyi çıktı. O böyle uyku sersemi falan yatakta oturdum.
Dedim ki abi Türkiye'de motorculuk bitti. Yani onu gerçekten öyle görüyordum. Yani artık böyle Türkiye'de hani bu adam bile öldüyse artık kimse motora binmez gibi düşünüyordum. O, öyle bir yere koymuştum onu gözümde. Öyle yani motorla alakalı çok kıymetli bir adamdı. Motosiklet camiası için. Bunun muhabbeti açılmışken de anlatayım dedim. Bu arada şunu söylemem lazım abi. Bir Manisalı olarak, bir Akhisarlı olarak. Abi ben çocuktum. Tamam mı? Bak ufacıktım yani. Hatırlıyorum. Biz böyle e, memlekete giderken babamlarla, ben İzmir'de doğdum büyüdüm. Babam benim polis emeklisi, bir şark görevi yaptık geldik. Onun dışında hep İzmir'deydim. Babamlar memlekete taşıdı. Ben hala İzmir'deyim bu arada. İzmir'den böyle memlekete giderken abi, ufacık çocukken dahi böyle hat hatıralarım da var. Abi bu yol böyle lağım kokardı, tamam mı? Abi ben yirmi sekiz yaşına geldim, yirmi dokuz olacağım. Abi hala lağım kokuyor burası. Bu Manisa'dan Akhisar'a giderken var ya, bu yolu geçenler bilir. Buradan neyle geçersen geç bu kokuyu alıyorsun abi. Arabanın bütün camlarını kapat, klimayı kapat. Gene yoğun bir şekilde o arabanın içine o koku geliyor. Ve kardeşim otuz sene olmuş ki bunun da belki daha öncesi de vardır, ben bilmiyorum. Ve oğlum şu lağım kokusuna bir çare bulun da gari yani bu çok ayıp bir şey yani bu. Abi bir insan mesela atıyorum adam İç Anadolu, Ankaralı abi adam gezmeye geldi. Ben dedi Manisa'ya gideyim de dedi bir incik kebabı yiyeyim dedi. Oradan da dedi Akhisar'a geçeyim de dedi bir Akhisar köfte yiyeyim dedi. Oğlum İç Anadolu'dan gelen adam buradan böyle Manisa'dan Akhisar'a giderken ayıplar ya. Oğlum iki şehrin arası lağım kokar mı lan? Yani sayın bunun kim ilgileniyorsa bununla. <laughs> Şuna bir hal çare abi ya. Hep yani bu. Bir de bu şey yani bu hadi adam gezmeye geldi bunda hadi ayıpladı bir kere geçti gitti. Ya dedi Manisa dedi lağım kokuyor dedi. Abi biz sürekli geçiyoruz bu yolu. Biz bu, buna sürekli maruz kalıyoruz yani. Bunu düzeltin lütfen. Evet arkadaşlar, Akhisar'a geldim. Şu yeşile yetişeyim. Babam genelde bu saatlerde böyle ofiste çalışıyor oluyor da. Anamı aradım. Anam dedi ki evde uyuyor. Böyle küçük bir sürpriz yapacaktım ama. Gerçi sürprizlik bir şey yok. Söyledim motor aldığımı da. Neyse sabah görünce mutlu olur inşallah. P C X'te gece yolculuğu da bu şekildeydi arkadaşlar. Tam böyle hani gece yolculuğu hakkında bilgi vermek, göstermek gibi olmadı bu da. Azıcık daha muhabbetlik bir video oldu. İnşallah güzel vakit geçirmişsinizdir. Güzel bir video olmuştur. Çok yorgundum arkadaşlar. Bir de birkaç günün vermiş olduğu bir yorgunluk vardı. Konuşurken falan işte anlatmak istediklerimi tam anlatamadıysam falan kusuruma bakmayın.
Haftaya tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.